Ne oldu, niye geri döndün? Bitti mi düğün?
O manzaraya daha fazla dayanamayacaktım.
Oh, demek sana rağmen evlenmeyi başardılar. Oh olsun, yaptığın hiçbir sihir bu mutluluğu bozamadı.
Sus Taci, yoksa şimdi seni bir sineğe çeviririm.
Tamam tamam, sustum.
Kızının o adamla evlenmesine nasıl göz yumarsın, nasıl sevinirsin? Adam hem dul hem çocuklu hem insan.
Sevineceğim tabii. Ne de olsa ben de bir babayım, insanım. Yani en azından sen beni bir köpeğe çevirmeden önce öyleydim. <laughs>
Geçmişte beni aldatmasaydın şu anda hayatına köpek olarak devam etmezdin.
Ah anneciğim, ah anneciğim. Nereye kayboldun?
Aman sıkıldım, kaçtım.
Hemen geri dön Dudu. Aa, yoksa Betüş zor duruma düşecek. Herkes ortadan kaybolmanda bir gariplik olduğunu anlayacak, yakayı ele vereceksin.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Öyle mi? <laughs> Eğer böyle davranırsan Dudu, Periler Heyeti Başkanı olarak seni cezalandırmak zorunda kalırım.
400 yıllık arkadaşım Perihan. Demek en acı günümde sen de beni sırtımdan vuracaksın ha?
Ah Dudu, ah ne yapabilirim? Ah, beni anlamıyorsun ama. Kurallar böyle. İşte sayfa 626, satır 119. Diyor ki bir peri bir insanın onun peri olduğunu anlamasına bilerek neden olursa, Periler Heyeti Başkanı o perinin bütün sihir gücünü elinden alır. Beni bunu yapmak zorunda bırakma Dudu.
Tamam tamam gidelim. Seçimler bir an önce yapılsa da yeni gelen peri hükümeti şu kuralları bir değiştirse.
Bence de.
Ya hiç olmazsa bu sefer beni de götürseydiniz.
Kınalı kar, kınalı kar, sende büyük bir ahım var.
Sonunda evlendiler.
Şimdi ne yapacağız?
Bence Betüş'e bir süre iyi davranalım. Bu babamızın güvenini sağlamak için en iyi taktik.
Nasıl yani?
Eğer babam Betüş sevmeye başladığımızı düşünürse, o bize kötü davrandığında otomatikman onu suçlar.
He, anladım. Ama ya Betüş bize kötü davranmazsa?
Davranmasını sağlarız.
İyi de nasıl?
Onu şimdilik bilmiyorum ama bulacağız.
Çocuklar aşağı inin, babanız sizi bekliyor.
Geliyoruz Firuze abla.
Firuze abla, bizi çağırmaya gelirken tepsini de getirmek zorunda mısın?
Nerede bırakayım? Allah korusun mutfaktan içeri köpek möpek girer, içer bitirir hepsini. Onunla mı uğraşacağız? Burada da yoklar.
Of anne of! Yani tam da düğünümün ortasında hepiniz birden nereye kayboldunuz?
Aha.
Kızım,
Babacığım, annemleri gördün mü? Ya tam düğünün orta yerinde hepsi birden kayboldular.
az önce geri döndüler.
Of, of, ne yapacağım ben bunlarla anlamıyorum babacığım, çok fena.
Of of tabii. Hay Allah, hay Allah. Tanrım. Başıma gelenler.
Bir bakalım neredeler? Salonda yoklar. İyi, orada her şey normal gözüküyor. Orada da yoklar. Anladım. Kapıyı çalamayacakları için eve gizlice girmeye çalışıyorlar. Ay benim hemen oraya gitmem lazım. Yoksa her şey berbat olacak babacığım.
Oh, Betüş, Betüş beni de götürür müsün? Annen izin vermedi ama böyle bir günde yanınızda olmak istiyorum ha, ne olur.
Annem buna çok sinirlenecek ama.
Oh.
Peki babacığım, hadi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.